İnsan anatomisinde beyni ve omuriliği örten sert zar ile ince zar arasında bulunan hangi adda bir zar bulunmaktadır? A. Örümceksi zar. B. Akrepsi zar. C. Tırtılımsı zar. D. Karıncamsı zar.
Örümceksi zar diye bir şeyin olduğunu hatırlıyor gibiyim. Lisedeki biyoloji bilgime dayanarak. Çünkü diğer şıklar hiç bilmiyorum, kulağıma doğruymuş gibi <laughs> gelmiyor. Şimdi çift cevap joker hakkımda kullanmak istemiyorum. Ya örümceksi zar, örümcek ağından kaynaklı bence. Bence bu. Çünkü örümcek ağının yapısı falan. İşte sorudaki gibi bir sert zar ve ince zarın arasında bulunabilecek yapıda gibi. Ama bir yandan da korkuyorum. Ben şıklara bakıyorum, şıklar da bana bakıyor. <laughs>
Soruya bir şekilde cevap vereceğiz.
Soruya bir şekilde cevap vereceğim.
Ama jokerle mi vereceğiz yoksa
Yani jokerimi tutmak istiyorum çünkü yani 100 bin de 200 bine de gelsem iyi olur aslında yani.
ne dersin?
Yani risk alasım var. Ve alacağım gibi <laughs> duruyor. Cevap vereceğim ben ya.
Öyle mi?
Evet. Yani çünkü diğer hayvanların yapıları yani herhangi bir böyle biyolojinin içinde olan, hani anatomimizdeki bir şeye verilecek gibi değil. Hani bir benzetilme yapılmış olamaz gibime geliyor. A. Örümceksi zar. Son kararım.
Doğru bir mantıkla ilerledin. Sorunun üzerinden atladık. 100 bin liramız var.